Hepinize merhaba arkadaşlar. Market indirimleri sayfamıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere A yüz birin on üç on dokuz Ocak haftanın yıldızları ürünlerini göstereceğiz. Bakalım on üç on dokuz Ocak'ta A yüz birde haftanın yıldızlarında neler varmış. Şimdi tek tek inceleyelim. İlk ürünümüz Nescafe Gold Eco Paket yüz gramlık kahve. yüzde otuz ikilik güzel bir indirimle yüz dokuz lira doksan kuruştan yetmiş dört lira doksan kuruşa düşmüş durumda. Tarabya tam yağlı dilimli tost peynirimiz beş yüz gramlık doksan iki lira elli kuruşluk yüzde on altılık bir indirim gelmiş. Güzel bir ürün. Banvit Piliç Kokteyl Sosis beş yüz gramlık Banvit'in bu sosisi otuz dokuz lira doksan kuruş. Pınar kahvaltı keyfi tam yağlı beyaz peynir sekiz yüz gramlık yüz otuz dokuz lira, yüzde yirmi beşlik bir indirim gelmiş. Yudum F M Dam sızma zeytinyağı bir litre iki yüz kırk dokuz lira. Milka çikolata çeşitleri yüz gramlık paketlerde yirmi dokuz lira doksan kuruş. Eti Finger bisküvi dokuz yüz gramlık paketinde elli bir lira doksan kuruş. Aptamil devam sütü çeşitleri iki yüz elli gramlık paketlerde yüz otuz dört lira doksan kuruş. Yudum Egem'dan Riviera zeytinyağı bir litrelik iki yüz otuz beş lira. Ülker kremalı bisküvi çeşitleri on yedi lira elli kuruş. Eti Life Leaf ince öğütülmüş yulaf ezmesi üç yüz elli gramlık yirmi yedi lira elli kuruş. Yine Eti'nin Life Leaf yulaf ezmesi beş yüz gramlık yirmi yedi lira elli kuruş. Omo sıvı deterjan bin altı yüz doksan mililitrelik yüz elli iki lira doksan kuruştan yüz dokuz liraya inmiş, yüzde yirmi dokuzluk çok güzel bir indirim gelmiş. Acı çamaşır suyu ekstra hijyen yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Fairy bulaşık deterjanı iki yüz altmış mililitrelik ekonomik bir pakette yüz elli dokuz lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu kırk dokuz lira elli kuruş. Tukaş kırma yeşil zeytin seksen dokuz lira doksan kuruş. Yine Tukaş'ın siyah zeytini seksen dokuz lira doksan kuruş. Orkid Platinum Hijyenik Pet elli dokuz lira doksan kuruş. Bir şah yağsız süt bir litrelik on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Bir şahın normal sütü bir litrelik yirmi dört lira. Bir şah laktozsuz süt bir litrelik yirmi yedi lira elli kuruş.
Milk'ten Milkino çocuk devam sütü iki yüz mililitrelik paketinde yedi buçuk lira. Bir şah iki yüz mililitrelik süt yedi lira. Bir şah tam yağlı ayran iki yüz mililitrelik pakette dört lira yetmiş beş kuruş. Bir şahın tam yağlı ayranı yüzde yirmi beş manda sütlüymüş, beş lira doksan kuruş. Eker ayran yüz doksan beş mililitrelik pakette sekiz lira yirmi beş kuruş. Pınar'ın iki yüz mililitrelik ayranı sekiz lira yirmi beş kuruş. Sütaş'ın iki yüz mililitrelik ayranı altı lira elli kuruş. Beypazarı maden suyu iki yüz elli mililitrelik şişesinde beş lira. Sarı Kız maden suyu dört lira yetmiş beş kuruş. Serinoba gazoz iki yüz elli mililitrelik şişesinde sekiz lira yetmiş beş kuruş. Kafex soğuk kahve latte iki yüz elli mililitrelik kutusunda on iki lira yirmi beş kuruş. Kafex'in soğuk mokkası on iki lira yirmi beş kuruş. Nescafe Express soğuk kahve yirmi dört lira yirmi beş kuruş. Obsesso soğuk kahve yirmi üç lira. Poşetli bütün piliç elli dokuz lira elli kuruş. Nimet ekmekli ekmek, kepekli ekmek on üç lira yirmi beş kuruş. Nimet'in tost ekmeği dört yüz gramlık on yedi lira. Nimet'in tost ekmeği altı yüz yetmiş gramlık yirmi bir lira. Star King elma yirmi üç lira doksan beş kuruş. Portakalın kilosu on üç lira doksan kuruş. Şeker domatesin paketi yirmi bir lira doksan beş kuruş. Soğanın kilogramı yedi lira doksan beş kuruş. Tabak mantar yirmi bir lira doksan beş kuruş. A yüz bir on üç on dokuz Ocak haftanın yıldızları ürünlerini inceledik. Bu ürünleri, bu fırsatları yakalamak için on üç on dokuz Ocak tarihlerinde A yüz bir mağazalarını mutlaka ziyaret edin. Şimdiden bol indirimli, bol kampanyalı alışverişler dileriz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.